Journal temamızın header kısmını düzenlerken öncelikle bu bölgeyi boşaltmayı ve buraya menülerimi ve kategorilerimi koymayı hedefliyorum. Bunun için öncelikle bu üç butonu şu kısma yukarıya taşımak istiyorum. Sonra bu butonları, bu üçünü ve alışveriş sepeti kısmını bir yukarıya, yani bunların yerine taşımak istiyorum. Boşalttığım bu bölgeye menülerimi ve kategorilerimi yerleştirmek istiyorum. En yukarıdaki şu kısımda bulunan sosyal bağlantı butonlarını kaldırmak, buraya bir telefon numarası eklemek, bir hediye çeki, hediye kuponu al butonu eklemek, bir kampanyalar butonu eklemek istiyorum. Şu ortadakinin buradan gitmesini istiyorum. Bu görünümü biraz düzenledikten sonra bu kısmı Türkçeleştirmeyi yapacağız. Öncelikle bu üç butonumuzu şu kısma taşıyalım. Yönetim paneline gelelim. Journal, Header, Klasik, Klasik, Secondary menüyü tıklayalım. Burada gördüğümüz kısımdan Top'ı seçelim ve kaydet diyelim. Şu üç butonu ve alışveriş sepetimi yukarıya taşımak için main menüden main menü ikiyi bulalım ve burayı tab yaparak kaydet diyelim. Kart kısmına gelelim. Burayı da tab yaparak kaydedelim.
Bu ortadaki kısmı kaldırmak için Tab menüye gelelim. Last item in center kısmını pasif yapalım ve kaydedelim. Şimdi üst kısımdaki bu bölümü değiştirelim. Bunun için Header, Tab menü, Tab menü Desktop'ı açalım. Burada gördüğümüz, orada değiştirilmesini istediğimiz tüm kısımları pasif yapalım. Buraya bir menü ekleyelim. Menümüze telefon numaramızı yazalım. Menü başlığımıza telefon diyelim. Buna bir ikon ekleyelim ve kaydedelim. Bir menü daha ekleyelim. Buna bir link verelim. OpenCart Page'den ve buna da bir ikon ekleyelim. Kaydet diyelim. Bir menü daha ekleyelim. Kampanyalar. Link verelim.
OpenCart Page'den Special ikon ekleyelim ve kaydedelim. Ana sayfamızı açalım. Yenileyelim. Şu kısmın değiştiğini göreceğiz. Sıra bu bölüme kategorilerimizi yerleştirmeye geldi. Bunun için yönetim panelimizi açalım. Header kısmına gelelim. Ana menüyü tıklayalım. Ana menü desktop'ı tıklayalım. Sol tarafta şu an mevcut olan menüleri görüyoruz. Biz bunları silip kendi kategorilerimizi ekleyeceğiz. Bunun için sağdaki reset tuşunu tıklarsak daha önce kategoriler kısmında oluşturduğumuz kategori başlıklarımızın bu kısma geldiğini görüyoruz. Biz buraya bir bölüm daha ekleyelim. Buna ana sayfa ismini verelim. Buna bir ikon ekleyelim ve ana sayfaya gönderecek linkimizi oluşturalım ve kaydedelim. Bu ana sayfayı, ana sayfa menüsünü üstteki menülerimizin en başında görülmesini istediğimiz için bunu menülerimizin en başına alalım. Ana sayfa ve diğer kategori başlıklarımız, kaydet diyelim. Eski menüleri pasif hale getirelim.
Ve kaydedelim. Artık sayfamızı açarsak header kısmının aldığı son hali görebiliriz. Sayfamızı açalım. Evet, header'ın gözüken son hali bu. Bunlar küçük harf olarak yansımış. Bunları daha sonra bunun gibi büyük harfe çevirebiliriz. Şimdi gelinen aşamada burada Türkçe olmayan birkaç şey görüyoruz. Bunları Türkçeleştireceğiz. Türkçeleştirmek için öncelikle şunları Türkçeleştirelim. Yönetim panelimizi açalım. Stile girelim. Search kısmını açalım ve düzenleyi tıklayalım. Biraz aşağıda bu kısımları Türkçeleştirelim. Kaydet diyelim. Header kısmına gelelim. Main menüden bu kısma gelelim. Soldaki ilk menümüzü tıklayalım. Bu kısımları değiştirelim. Kaydet diyelim. Bir aşağı menüyü tıklayalım.
Bu kısımları değiştirelim. Kaydet diyelim. Bir aşağı menüyü tıklayalım. Alışveriş listem. Kaydet diyelim. Bir aşağı menüyü tıklayalım. Ürün karşılaştır. Türkçeleştirelim ve kaydet diyelim. Header'a geri dönelim. Hub menüye geçelim. Big Icons'ları tıklayalım. Sıkça sorulan sorular olarak Türkçeleştirelim. Kaydedelim. Blog kısmına gelelim. Burayı değiştirmeyelim. Kontak kısmına gelelim. İletişim olarak düzenleyelim. Kaydedelim. Ana sayfamıza gelelim. Yenile diyelim ve header bölümümüzün tamamlanmış halini görelim. Bu videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videomuzda footer kısmını Türkçeleştirmek üzere şimdilik hoşça kalın diyelim.